Arkadaşlar, arkadaşlar e, Mazhar arkadaşımız kısa bir süre için hafızasını yitirdi. Yani Mazhar'ın hafızası bir süre için hizmet dışıdır. O yüzden hepiniz yeniden tanışın. Hadi bakalım.
Aa, ciddi mi?
Ciddi ciddi. Hadi.
Yani şimdi Mazhar Bey hiçbirimizi tanımıyor mu?
Ee, hayır hayır maalesef tanımıyor. O yüzden yeniden tanışacaksınız. Hadi.
Merhaba, ben Suat.
Merhaba Suat, ben Mazhar. Memnun oldum.
Ha, biliyorum, yaklaşık dokuz yıldır tanıyorum sizi. <laughs>
Ay Suat, böyle bir durumda dalga geçilmez.
Aa, yavrum, seninle de daha önce tanışıyor muyduk biz? Yavrum benim.
Mazhar gel oğlum buraya gel. Gel gel, gel ben seni masana götüreceğim. Gel. Gel yavrum.
Hangisi benim masam?
Sapıtma, gel. Gel sapıtma da.
Merhaba, hoş geldin. Ben Selçuk.
Aa Selçuk, özür dilerim. Kim bilir senin de ne sıkı fıkı ilişkimiz olmuştur ama her şeye yeniden başlayacağız artık.
Ya <laughs> hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Merhaba genç. Ben bu iş yerinin patronu Baha Bey oluyorum.
Merhaba genç patron.
Merhaba.
Hadi lan. Bu salağa sakın fazla yüz verme kanka. Çocuklar siz Mazhar'a işini anlatın. Ben de Önder Bey'e Mazhar'ın durumunu anlatayım, tamam mı? Tamam tamam yürü lan dışarı.
Tamam tamam, hiç merak etme.
Görüşürüz salak.
Hadi gel seni masana götüreyim.
Hangisi benim masam?
Burası, bu masa.
Bu masa benim mi?
Aha, evet. Buyurun. <clears throat> Ee, bana borcunu ne zaman ödemeyi düşünüyorsun?
Borcum mu? Benim borcum mu var?
Oho, bana dünyanın borcunu yaptın. Hatırlamıyorsun değil mi? Doğru. Ama senin hafızanı kaybetmiş olman delikanlının da kaybetmiş olduğun anlamına gelmez. Bana borcunu ödersin değil mi?
Öderim tabii canım, öderim.
<laughs> Ya çok adisiniz, yazıktır, günahtır, dalga geçmeyin gariple.
Aa, yavrum benim, yavrum benim.
Mazhar, oğlum!
Baba, siz benim babam mısınız?
Her şeyi unutsan da önemli değil. Bütün gerçekleri ben öğreteceğim sana. Beyninin bütün boşluklarını sosyalizmle dolduracağım. Evet, sosyalizm. Heh, giderken bana uğra. Birkaç koli kitap vereyim okursun.
Teşekkür ederim. Uğrarım baba.
Mazhar, neler oluyor burada söyler misin bana Allah aşkına?
Aa, kapıcı kadın, kapıcı kadın.
Sonunda çakacağım bir tane, göreceksin kapıcı kadını. Bana böyle davranmanın bir nedeni vardır inşallah.
Bilmem, var mıdır bir nedeni? Ben hatırlayamıyorum.
Delirteceksin beni.
Esas sen beni delirteceksin. Kimsin sen? Benden ne istiyorsun? Bir türlü anlamıyorum kapıcı kadın.
Gene başladı. Ya unutmadığı tek şey kendi kendine konuşması olmuş.
Hey, sen ciddi olarak beni hatırlamıyorsun galiba.
Evet bayan, hele şükür sonunda anlayabildiniz.
Ama nasıl olur? Belki de o iki cadalozun işidir bu.
Anne, anlayamadığım bir şey var. Neden abimi hemen evlendirmeye çalışıyoruz?
Kızım biz zaten abini evlendirmeye çalışmıyor muyduk?
Evet ama şimdi hiçbir şey hatırlamıyor ki.
E daha iyi ya işte. Hazır ruhsarı da hatırlamazken yapıverelim şu işi, olsun bitsin.
Ha, cin gibisin vallahi anne.
<laughs>
Peki kiminle evlendireceğiz?
E tabii ki Reyhan'la.
Reyhan'la mı?
Hı?
<laughs> Ama anne, abim iki kere tersledi o kızı.
Ha işte bu kez tersleyemeyecek. Hem Reyhan gayet hanım hanımcık bir kız, ben çok beğeniyorum.
Peki kız abimi istemezse ne olacak?
Ah, istedi bile, konuştum, kabul etti.
Pes vallahi anne.
Hı.
Senden korkulur. Arabuluculukta Birleşmiş Milletler bile eline su dökemez senin.
Hadi hadi hızlan bakalım. Daha iş yerine gidip abini kandıracağız.
Sen nasıl düşünüyorsan öyle olsun anne.
Yani Reyhan'la evlenmeyi kabul ediyorsun değil mi?
Tabii anne. Madem daha bir hafta öncesine kadar ona aşıkmışım.
Tabii, hem de nasıl aşıktın. Her gün beni arayıp anneciğim ne olur şu Reyhan'la beni evlendir diye yalvarırdın. Öyle değil mi Firdevs?
E, evet evet.
Çok mu aşıktım ona?
Deliler gibi. Ama kız biraz istemiyordu. Tam ben kızla konuştum, olurunu aldım. E bu sefer de senin bu hafıza kaybın başladı işte. Ama neyse artık ortada sorun kalmadı.
Reyhan bu gece bize gelecek. O zaman belki beyninle değil ama kalbinle onu sevdiğini hatırlarsın abi.
Peki anne, gelsin bakalım.
Ay Titanic filminde gülmekten yerlere düştüm vallahi. Ay o gemiden öyle patır patır düşüp ölen insanlar ne kadar komik, böyle armut gibi düşüyorlardı, ölüyorlardı bir de. <laughs> Çok komikti. Ay gitseniz çok seversiniz siz de.
Anne, anne ben e, Reyhan'a gerçekten aşıktım değil mi?
Elbette yavrum, deli oluyordun ona.
Evet, evet, e, güzel kızmış. Reyhan, güzel kız.
Ay Allah'ım Allah'ım. İşte en sonunda birbirinize kavuşacaksınız Reyhancığım.
Ay demek ki kısmette varmış. Kısmetten hiçbir zaman için kaçınılmaz zaten değil mi? <laughs> Hani derler ya kaçanın anası ağlamaz, onun gibi değil mi? <laughs>
Anne, eminsin değil mi ben aşıktım Reyhan'a? Ha?
Evet minik kuşum, evet.
Ee.
Evet. Her şey yoluna girdiğine göre nikah hazırlıklarına tekrar başlayabiliriz.
Eh, madem öyle bence de mahsuru yok.
Bence de, bence de.
Mazharcığım, istersen Reyhan'ı evi gezdirsen.
Tamam anne, gel Reyhan sana evi gezdireyim.
Ay evet, önce banyodan başlayalım gezmeye, olur mu?
<laughs> Gel Reyhan gel.
Git Reyhan git. Artık burada yaşayacağına göre evi görmen gerek. Oo! <laughs> Nihayet mini kuşumun mürüvvetini göreceğim artık.
İnanamıyorum. Nasıl oldu da Mazhar bu aptal kızla evlenmeye karar verdi? Bu iki cadı ne yapıp edip evlendiriyorlar demek ki Mazhar'ımı.
Maşallah canım, pek etkili bir büyüymüş bu. <laughs> Mazharcığım artık bir dediğimi iki etmiyor. Ben ne dersem onu yapıyor. <laughs>
Büyü mü? Tabii ya. Mazhar'a büyü yapmışlar. Bunlar şeytanın bile pabucunu ters giydirir.
Abimin nikahına medyum Ferruh'u da çağırmayı unutmayalım anne.
Yedim seni medyum Ferruh. Seninle de sonra görüşürüz Menkoş Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.